Günün Yorum'dan herkese merhaba. Bugün kısa adı BESOB olan Bursa Esnaf ve Sanatkarlar Odası'ndaki gelişmeyi aktaracağım size. Malum Bursa'nın en büyük teşkilatlarından biri olan BESOB'da artık seçime günler kaldı. doksan bin üyesi ve yüz dört odasıyla birlikte Bursa'daki bu seçim BESOB için, yani Bursa Esnaf ve Sanatkarlar Odası için gerçekten çok önemli bir seçim. Ve bugün de enteresan bir gelişme oldu. Bilindiği üzere bu yarışa tam üç aday katılacaktı. Birincisi artık BESOB'la adı özdeşleşen mevcut başkan Arif Tak ve yönetiminde bulunan Yenişehirli Fahrettin Bilgit ve yine yönetimde bulunan Sayın Ali Özkan'dı. Yani Arif Tak, Fahrettin Bilgit ve Ali Özkan'ın yarışması beklenen bir seçim için artık günler vardı. Fakat bugün enteresan bir gelişme oldu. Sanırım herhalde mevcut başkanın ağırlığı fazla gelmiş olacak ki iki rakibi birleşme kararı aldı ve adaylardan Ali Özkan, Fahrettin Bilgit lehine çekilme kararı aldığını açıkladı bugün. Bunun üzerine Yenişehir Esnaf Odası Başkanı olan Fahrettin Bilgit de yarın sabah düzenleyeceği basın toplantısıyla, ki bu toplantıya eski rakibi diyelim Ali Özkan'ın katılması da bekleniyor, bu birlikteliğini açıklayacaklar Bursa kamuoyuna ve BESOB yönetimine ve camiasına aynı zamanda. Böylece BESOB'un seçimleri iki adaylı hale gelmiş olacak.
Bir tarafta mevcut düzenle devam etmek isteyen, yani Arif Tak'la devam etmek isteyenlerin destekleyeceği bir seçim olacak. Diğer tarafta da BESOB'ta yenilik isteyen, Fahrettin Bilgit'in başkanlığında yenilik isteyenlerin seçimi olacak. Gerçekten çekişmeli bir yarış olacak bu. Çünkü üç adaylı yarış aslında mevcut başkan Arif Tak'ın lehine bir durumdu. Çünkü iki rakibi vardı. Oylar bölünecekti. Ama şimdi oylar farklı şekilde kanalize olacak. Bir tarafta yenilik isteyenler, bir tarafta mevcut düzenle devam etmek isteyenlerin yarışı olacak. Yarınki gelişmeyi de sizlerle paylaşacağız diyelim ve Bursa'nın en büyük teşkilatlarından biri olan Bursa Esnaf ve Sanatkarlar Odası'ndaki bu son dakika gelişmesini bugün günün yorumu olarak size aktarmış olalım.